Ünlü sanatçı Niran Ünsal kapanma kararı aldığını açıkladı ve başörtülü resimlerini yayınladı.
Bakayım. Yakışmış. Şeker gibi olmuş. Yaklaştır biraz daha bakayım. Bayağı sevimli kız. Bir kardeşi de var onun değil mi? Şarkıcı. Ne? Ah, Hak'tan evet. Niran. Aferin Niran. Hayır şu bakımdan aferin. Dindar olduğu için aferin.
Bazı açıklamaları da var Niran Ünsal'ın.
Evet ne diyor?
Oğlum Beray'ı hafız yetiştirmek istiyorum. Eğitimi içinde özellikle İmam Hatip düşünüyorum. Ayrıca oğlu için Allah'ını, peygamberini, kitabını tanısın. Ben çocuklarımı ninniyle değil duayla büyüttüm. Çocuklarıma besmele çekmeden su bile vermem diyerek kendi hakkında bilinmeyenleri söylemiş.
Aferin Niran'a. Maşallah. Aferin. Akıllı kız o maşallah. Niran'a kitap gönderelim.